Merhaba sevgili arkadaşlar. İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. 25 Şubat 2025'ten itibaren BİM marketlerine gıda, kahvaltılık, atıştırmalık kategorilerinde uygun fiyatlı birçok ürün geliyor. Kaçırılmayacak fırsatlar da sizleri bekliyor. Resmi kataloglardan derlediğimiz güncel listeyi aşağıda bulabilirsiniz. Ayrıca yeni kampanyalardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Avantajlı alışverişte kaçırmayın. Ürünlere göz attığımızda sırasıyla. Bize bir marka baldo pirinç 2,5 kilo 134 TL 50 kuruş. Bize bir kuru fasulye 1 kilo 49 TL 75 kuruş. Bize bir yaprak kırmızı mercimek 1 kilo 36 TL 50 kuruş. Bize bir nohut 1 kilo 39 TL 75 kuruş. Basmati pirinç 2,5 kilo 145 TL. Dardanel kalite tonla ton balığı 72 TL 50 kuruş. Cem marka yağlı sele siyah zeytin 1000 gram 139 TL. Tukaş marka kornişon turşu 59 TL 50 kuruş. İpekköy biber domates salçası 94 TL 50 kuruş. Duru haşlanmış börülce 19 TL 50 kuruş. Binboğa kooperatif balı 199 TL. Seymen marka reçel, böğürtlen ve ahududu 44 TL 50 kuruş. Tukaş marka ketçap 39 TL 75 kuruş. Tukaş mayonez ise 42 TL 75 kuruş. Tukaş sos çeşitleri 26 TL 50 kuruş. Tat acılı mayonez 29 TL 75 kuruş. Nesquik kakaolu tahıl gevreği ikili paket 129 TL 50 kuruş. Yeni Kavaklıdere salata ve çiğ köfte sosu 19 TL 75 kuruş. Verde Natural sızma zeytinyağı 1 litre 167 TL 50 kuruş. Verde Riviera zeytinyağı 1 litre yine 157 TL 50 kuruş. Çotanak marka ayçiçek yağı 5 litre 297 TL 50 kuruş. Duru chia tohumu 17 TL 50 kuruş. Duru keten tohumu 14 TL 50 kuruş. Knorr marka tavuk çeşni çeşitleri 25 TL. Green Life Hindistan cevizi 22 TL 50 kuruş. Doktor Oetker profiterol 64 TL 75 kuruş. Yine Doktor Oetker krem şanti artı pudra şekeri ise 72 TL 50 kuruş. Doktor Oetker ikili puding 44 TL 75 kuruş. Doktor Oetker ikili çikolatalı sos ise 44 TL 75 kuruş. Pasta kreması vanilinli 38 TL 50 kuruş. Doktor Oetker kakao 29 TL 50 kuruş. Instant maya Doktor Oetker marka yine 24 TL 50 kuruş. Terzioğlu tam yağlı taze kaşar peyniri 1000 gram 239 TL. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri 1000 gram 229 TL. Kaşpey Yarım yağlı toz peyniri ise 1000 gram yine 179 TL. Aynes marka tam yağlı taze beyaz peynir 900 gram 149 TL. Aynes olgunlaştırılmış klasik peynir 600 gram 149 TL. Terzioğlu tereyağı 1000 gram 309 TL. Taraklı yarım yağlı eritme peyniri 1000 gram 239 TL. Tek süt labne üçlü paket halinde 89 TL. Kerem ballı kaymak 62 TL 50 kuruş. Dost yağlı bitkisel krema 15 TL. Eker puding çikolatalı 14 TL 50 kuruş. İçim az yağlı yoğurt 3 kilo 92 TL 50 kuruş. Dost marka yarım yağlı yoğurt 5 kilo 159 TL 50 kuruş. Dost ayran 2 litre 47 TL 50 kuruş. İçim çilekli kefir 1 litre 59 TL 50 kuruş. Sek yağlı süt 1 litre 24 TL 50 kuruş. Keskinoğlu Bamet Aspiliç bütün piliçler 1000 gram 69 TL 90 kuruş. Torku dana baton kavurma 1000 gram 625 TL. Sultan dana kıyma 1000 gram 349 TL. Namet dana dilimli sucuk 85 TL. Namet dana döner 500 gram 219 TL. Keskinoğlu piliç acılı kebap 1000 gram 95 TL. Süper Fresh dana ızgara köfte 225 TL. Süper Fresh milföy hamuru 1 kilo 74 TL 50 kuruş. Ev baklavası 149 TL 50 kuruş. Sultan dana pastırma 119 TL. Süper Fresh pizza tost 45 TL. Gurme içli köfte 74 TL 50 kuruş. İf böğürtlen 89 TL. İf yaban mersini 110 TL. İf dilim çilek 57 TL 50 kuruş. Nestle fındık kremalı sütlü çikolata kaplamalı gofret kutusu ile 99 TL. Nutibex Antep fıstıklı kremalı gofret üçlü 59 TL. Nestle Damak Ayla beyaz çikolata kaplamalı gofret 21 TL. Nestle Crunch 10 TL. Kinder Delice 17 TL 50 kuruş. Miskos kakaolu kremalı gofret kutusu ile 69 TL. Ülker çifte kavrulmuş petibör dörtlü 69 TL. Züber fıstık ezmesi 129 TL. Nutella kakaolu fındık kreması 1 kilo 235 TL. Ülker fındıklı üzümlü sütlü çikolata 34 TL 50 kuruş. Ülker badem ve krokanlı sütlü çikolata ise 34 TL 50 kuruş. Korni tam tahıllı bar dörtlü 34 TL 50 kuruş. Ülker Halley onlu mini 29 TL. Ülker Saklıköy beşli 67 TL. Ülker 8 kek 32 TL 50 kuruş. Hanım Eller Ülker 23 TL 50 kuruş. Dankek Mama 10 TL 50 kuruş. Deli meyve bar 24 TL 50 kuruş. Miskos Antep fıstıklı rulo pişmaniye 59 TL. Miskos sade ve kakaolu pişmaniye 29 TL 50 kuruş. Kakao kaplamalı pişmaniye 59 TL. Miskos çekme helva 49 TL 50 kuruş.
Eti Gong Pops 39 TL 50 kuruş. Cipso patates cipsi 34 TL 50 kuruş. Star Crack mısır çerezi 24 TL 50 kuruş. Patos Rolls mısır cipsi 23 TL 50 kuruş. Ülker Crispy 23 TL 50 kuruş. Minimum 120'lik karışık meyve sulu yumuşak şeker 119 TL. Karışık meyve aromalı şeker 24 TL 50 kuruş. File sütlü çikolata mix 21 TL 50 kuruş.